Merhabalar. Kaldığımız yerden. Oo. Bir dakika, şu an oyun kendine gel. Heh. Gel gelmedi gibi şu an, bir dakika. Niye böyle yapıyor hiçbir fikrim yok. Outlast'ın ikinci bölümündeyiz ve şu an birazcık... Neyse, en son Security'ye gidecektik. O da şu yönden gideceğiz. Ama oyun neden şu an böyle kasıyor hiçbir fikrim yok. Düzeldi. Okey. Security Room. Neyi yumrukladı lan o? Bu ne oğlum? Bu, şu ikisinin tipinde hayır yok bu arada. Tuvalet. Anlıyorum abi. Odayı şurada bir yerdeydi. O yüzden buralara geleceğini pek zannetmiyorum. Ama bu koridordan gelirse nanayı yedik işte. İyi. Hayır, kapımı kapatmazsın. Sıkıntı yok, gel bakalım. Selam. Ne yazıyor? Bu kapı için anahtar gerekecek. Ya ben olsam şurayı kırar girerdim içeriye ama ses çıkar değil mi? Odayı buradan mı gittiydi? Ben şimdi buraya girdiğimde arkamdan kapı kapanacak değil mi? Aslında güzel odalar falan ha, yapısı. Yapı değil de şeyi güzel. Evet, bir not bulduk hemen. Buma. dört tam rapor beklemede. Murkoff'un ırkını hangisi bir yapması acelen beklenmektedir. Valorite projesinin aşırı yüksek D F D bilmiyorum. Kar potansiyeli devam ediyor. dört ölüm vakasındaki belirsizlik bir dava açılması için yeterli olmakla beraber kanatlar, kanıtların doğru şekilde yönetilmesi, yönlendirilmesi durumu oldu. Abi şu şey kareler var ya, düzgün okuyamıyorum. Mağdur olacağımız kesin. Ee, projesi tehlikeli bir girişim olarak kalmaya devam ediyor. Eğer proje sürerse daha fazla can kaybı yara yalana kesindir. Elbette ailelerin ve devletin sabrı gün geçtikçe azalıyor ve yasal işlemi geciktirme ihtimali yok denecek kadar azalıyor. Morfolojik motor terapisi çalışmaları hastalık arasında şiddeti arttırdı fakat fiziksel ve kimyasal büyük ihtimal bir projeye girişmiş bunlar. Ee, bir insanların üzerine büyük ihtimal böyle bir proje neyin bir şey yapıyorlar. Deney yapıyorlar.
Ve aralarında tabii ölenler falan oluyor. Burayı açtığım an iyi ki açamıyorum. Neden ölmek zorundayız? Hastalandık diye. Bizler insanız hala, bunu biz istemedik. Evet sen insansın. Ama insanları öldürmüşsün. O yüzden insan değilsin. Evet, en sevdiğim yerler. E benim şu an bir tane kart bulmam lazım. Aha orada oturuyor. Canlı o. Ee, şimdi benim oraya girebilmek için bir tane şeye ihtiyacım var. Karta. Oo, mekana bak. Oh, iyi ki açılmadı ha. Açılsa da girmezdim. Şu tarafa doğru gideceğim. Orada canlı bir insan var. Şurayı açamamıştık. Ama buradan böyle girebiliyoruz. Bilgisayarlarda bir şey yok. Biraz karanlık olabilir. O yüzden şöyle yapalım. Gece görüşümüz olsun. Ama pilimi de bitirmek istemiyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle insanları öldür öldürmüşler. Şurada bir dosya var. Okuyalım. Notlar mı? İçerideyim diye bir notumuz var. İçerideyim. Her yerde ceset var. Kan, yanık işaretleri, kelleler barın arkasındaki şeyler gibi dizilmiş. Ölü Murkoz bilim adamları tavanda asılı. Rozetlerine Murkoz, Murkoff gelişimi araştırma sistemleri yazıyor. Murkoff uzun süredir M O Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası üçüncü Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlarıyla oynuyorlar. Murkoff deli insanlar dolu bir binadan para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir e, üzerine oturtulmuş bir çeşit özel harekat polisi vardı. Buradan ben çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirim. Aa, bu bizim notlarımız. Yanlış şeyi okuduk ya. Şimdi bu bir insan. Vaka yüz otuz altı, yaş otuz iki, erkekmiş. Adı ne? Murkoff Monte.
Teşhis. Hafif ve orta bron birikimi tespit etmiş. Bronin, bronş. Bronş birikimi. Ee, önemli bir şey yazmıyor herhalde ya. Bu bir... Aa. Bu benim ayağımdan geldi değil mi? Bir daha deneyeceğim. Hoho. Aha. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir amca burada. Bu amca büyük, büyük ihtimal bize bir şey yapacak. Kameram o yüzden. Selam. Senden çok tırstım bayım. Dur dur dur. Kamera uzaklaş. Abi yanlarına gideyim mi? Ee, bunlar normal gözüküyorlar. Yani tip olarak değil de hareketleri normal. Gelmeyin ama. Gene de çok normal insanlar değilsiniz. Ay. Ya buralarda bir kovalanma sekansı yaşayacağımı düşünmüyorum. Çünkü ortadayım. Şöyle dönerim şunun etrafında. Biri gelirse. Ama onlar ne halt yiyorlar? Ben ne yapacağım şu an abi? Aşağı iniş yok. Buraya gidiş yok. Kart. Yukarı çıkılmıyor. O dayılardan bir şey yapmam lazım benim ya. Kesin o odada kart vardı. Gidelim dur. Ne kadar çok istemesem de o odaya gitmek zorunda gibi hissettim kendimi. Şunun yanından geçerken çok tırsıyorum ya. Aha. Abi şuraya bakar mısınız ya?
Elinde bir şey var. Aha kart. Vallahi kart. Hocam beni şimdi envanterimde bu var. Not. Garip adamlar ve bozuk televizyon. Bir grup garip adam kesik bir yayına bakıyor. Görünüşe göre hastalar. Burada ne her ne olduysa kurtulmuşlar fakat akılları gitmiş. Şu şu müzik var ya çok. Selam. Çok güzel ha, en sevdiğim program bu ha. Var ya bak. Şu kısım var ya dayı. En güzeli orası. Oraya bak. Ya ben senden tırsıyorum ya. Mis. Çıkar onları lütfen doktora. <laughs> Aa, git buradan. Yazık lan. Yazık lan. Şş. Bir şey yok, bir şey yok. Dayı geçti geçti, hepsi geçti, tamam mı? Ben yanındayım. <sighs> Geri zekalı, üstüme öyle atlamasan iyiydi. Tamam. Korku bazen hoşuma gidiyor böyle. Şey oluyorsun. Koşarken. Aa çok güzel. Ama bunu bana niye şu an dedi? Geri gitti. Şu an aha klavye. Kod yaz. Security. Ha, security yazıp security'ye girdik direkt. Kameralara bakalım. Sağ kamerada kimse... Aha. Onu dizginlemek zorundayız. Kameram. Buradaydın. Değil mi? Küçük domuz, hepinizi bulacağım. İyi ki bunu açmadı ha. Vay mal. O ne lan? Tipe bak. Seni kayıt altına alıyorum. Yakınlaştırabilsem. Kel kafası. Kel kafanız. Kel vücudunuz. Ay mouse'una ya.
Aa! Bodrum, Bodrum. Biliyordum buraya girmek zorunda olduğumu. Aa! Tamam, bir şey yok. Şunu hemen bir okuyalım. O manda <laughs> ayısı beni takip ediyor. Chris Walker adında bir hasta dosyası buldum. Eski askeri polismiş. Afganistan'da birkaç kez görev yapmış. Kim bilir kaç kişinin kanı vardır ellerinde. Fakat hepsi bununla bitmiyor. Dokümanlardan şuna bakacağız. Ee, birinci önceki gece bir post parmak doğrultup uyuyacaksın denmesi. Metot yürürlük geride bayan başka bir... Abi yeminle okumayı unutmuş gibi okuyorum ya. Şu salak şeyler yüzünden. Tetkik olmadan derhal derin bir hipnotik duruma girdi. Bayan Pierce daha önce herhangi bir silahtan korktuğunu ifade etmişti. Bayan Jackson'ı e, uyandırmak için her yöntemi kullanmakta özgür olduğu talimat verildi ve başarıyla sonuçlandı. Yakındaki tabancayı alıp Bayan Jackson'a ateş etmeye tenezzül etti. Ona öfkesini da dışa vurmasını vurmanın harika olacağını talimat verildi. Böylece Jackson'ı uyandırmada başarısız olursa hiç tereddüt etmeden öldürecekti. Hmm, ateş etmesi ardından derin uykuya geçmesi gereken talimatları yerine getirdi. Uygun tartmalar yapıldıktan sonra ikisi de uyandı ve olayları hatırlamadı. Tüm sekansın boyunca hafıza kaybı. Ya geç ya. Biri geliyor lan. Yoksa böyle bir müzik vermezler. Ha ha. Mekana bak. Ölmekten korkmuyorum. Hiçbir şeyden korkmuyorum. Normalsin sen. Ya da değilsin. Ben burada durayım. Bir.
Biri mi var diye bakıyorum da. Abi çok karanlık. Bataryamız da bitmek üzere. O zaman makine room, elektrik room, bir dakika. Doküman mıydı? Ha yok. Bodrum'daki jeneratörü yeniden çalıştır. O zaman bu bölümün sonuna gelelim. on altı dakika olmuş. Ee, ses çıkarma. Oğlum arkam çok karanlık. Şurada durmak istiyorum. O zaman bugün <laughs> dediğim gibi bugünlük sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atıp kanala abone değilseniz abone olursanız, bir de yorumlarda kaç dakika olsun bölümler, onları yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.